Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans Part 3'ü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok yoğun istek üzerine 42 izlendi video. O yüzden mecburen bunu çekiyoruz. Aynı zamanda da futbol shortsları gelecek. Aynı zamanda futbol videolarımız da gelecek. Siz yokken arkadaşlar bayağı duvarlarımızı maxladık. Belediye binası max 3 bu oluyor. Göstereyim size de gördüğünüz gibi. Duvarları maxladım. Duvarları maxladım. Ondan sonra da ne yaptım? Kışla basacağım. O yüzden bu video biraz savaş yapacağız. Şurada bir tane yeni ordu kampı açtım. Yüzlük. Ordu kampımız var yeni. Bu ne? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aa. Buna hiçbir fikrim yok ya. Herhalde burada bir şeyler açılacak. Neyse. Onun dışında çok da bir şey... Bunlara bastım. Aynı zamanda altın deposuyla iksir deposu kastım. Bayağı bir okçu yoğun arkadaşlarımdan hemen tavsiye aldım bayağı bir. Bayağı bir top bastım. Duvar bastım. Okçu kulesi bastım. Bunlar çok önemliymiş. Ben basmamıştım birazcık. Bir de şey bastım. Büyücü kulesi bastım. Bir de duvarlarımızı maxladık. Güzel oldu. Köye zaten bir düzen çekmiştim bir önceki videoda. Köye düzen çekmiştim. Sıkıntı yok. Paraları toplayalım. Şimdi arkadaşlar hedefimiz bu videoda kışla basmamız lazım. Kışla çünkü çok önemli. Ben baktım biraz ordu kasacağız. O yüzden hemen bir maça girelim. Maç bulalım. Ben hemen arkadaşlar hemen maç bulup geliyorum. Maç bulup geliyorum artık. Evet arkadaşlar buldum, buna saldıracağız şimdi. Başlayalım. 46 tane birliğimizin olması da tuhaf. Ha doğru, benim şey arttı, doğru. Savaş şey bir arttı, dili arttı. Evet arkadaşlar duvarlar çok güçlü değil. O yüzden bakalım okçu kulesi ne tarafta kalıyor. İlk önce şuraya hemen duvar kırıcı yollayalım. Oraya değil ya. Neyse tamam. Hemen şuraya birazcık dev yollayalım. 3 tane. Topu mopu da alsınlar bunlar. Sen şurayı bir al bakalım. Aynı zamanda şuraları da aç. Tamamdır, bu ikisini aç. 3-4 tane spamla buraya. Topu da alın inşallah. Ne olur topu da alın. Uf, çok güçsüzler ya. Ne yapalım? Hemen şuradan başlayalım biz saldırmaya. Bu tavan topunu da aynı zamanda bunu harcayalım. Top birazcık sıkıntı ama ya. Şu top şu çok sıkıntı. Birazcık fazla şeyimiz yok. İnşallah havan topuna git. Havan topuna gidin. Havan topuna git. Ya onu mu cidden öldürmeye çalışıyorsun? Yapma ya. Alın orayı. Aldık, tamamdır. Çok iyi. Alın buraya, spamla spamla. Almamız lazım orayı. Aldık. Tamam, çok güzel, altınımız arttı bayağı bir. İksir depolarını falan topla. Çabuk al iksir depolarını. Topumuz şuraya da birazcık birlik yollayalım. Orayı almayın ya. Abicim birazcık savunma yapabilir misiniz?
Evet. Tıt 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 tıt. Tarayın tarayın. Bayağı bir spamlayayım. Öldürün orayı. Yok edin orayı. Hadi bir. Tamamdır. Aldık orayı. Sıkıntı yok. Köyün geri kalanı zaten sıkıntısız alınıyor. Geri kalanların hepsini de spamlayalım bakalım. Öyle hepsini spamladım tek atışta. Havan topu al. Oha. Oha. Tek atışta aldı hepsini. O kadar iyi olduğunu bilmiyordum havan topunun. İşte havan topu diyorum da ben hava topu işte. Havan mı? Havan, evet ismi havan. Orada biz kesin kaybettik. Berbat bir şey oldu ya. Kötü oldu birazcık. Bir tane okçuyla hiçbir şey alamayız. İnşallah belediye gider de birazcık en azından şey alırız. Yıldız alırız. Şurayı yok edersem en azından yıldız alacağım. Güzel. Bayağı bir XP de artıyor. Kışlığı almamız gerekecek. O yüzden birazcık artsa çok güzel olur bana da. Buraya alma ya. Şu bir belediye binası al. Neyse ben savaşı bitir diyorum. Hakikaten önemli değil çünkü. Neyse güzel. En azından biraz para topladık. Para topladık. Şu kışlaya basmamız lazım. Deli gibi kışla basmamız lazım. O yüzden şimdi birazcık hemen ordu kampı basmamız lazım. Bir bakayım nasıl basıyoruz. 200 tane ordumuz var. Çok iyi. Çok iyi. 6 tane okçumuz var. 1, 2, 3. 3 tane bundan lazım bize. Hemen bakayım başka ne? 3 tane ondan bassak kaç tane oluyoruz? 75 oluyoruz. 7, 10 tane oluyor. 10 tane anca yeter. 10, 11, 12 tam. 12 yeter. Bayağı bu ne kadar basabiliyorsak okçu basacağız geri kalanla da. Tamamdır, güzel. 12 tane şey olacak, devimiz olacak. 21 tane şeyimiz olacak. Güzel. 12 tane dev anca yetiyor. Dev çünkü çok savunmaları çok güzel yıkıyor. Ve artık hani savunma çok büyük oluyor. Okçu daha az gerekiyor. Savunmalar çok fazla yıkmamız gerekecek. Neyse arkadaşlar ben hemen bunları eğitilsin geliyorum. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Birliklere gittik. İlk önce şimdi eşleşme bul diyoruz. Ben hemen bir eşleşme... Aa bulduk tamam. Yok bu olmaz. Bir eşleşme bulup hemen geliyor. Evet arkadaşlar adamımızı bulduk. Bakalım. Belediye binası 5 seviyor. Oo çok güçsüz bu adam ya. İşte okçuları var sadece. Tamamdır. Eğer yıkabilirsek bu duvarı. Patla. Bir tane daha yolla. Bam! Tamamdır. Başlıyoruz. Allah ne verdiyse yardırın buradan. 5, 6, 7.
Abicim tüm okçuları bir anda spamlıyoruz. Hepsini yok edin hocam. Yok edin, yok edin. O sırada çabuk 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 patlatın, patlatın orayı. Tamamdır. Sıkıntı yok. Duvarlara girdik. İçerideyiz. Çabuk ta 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 ta. Hızlı bir şekilde orayı da alın. Çabuk kontrol altına alın orayı. Çabuk. Bir tane daha dev yolluyoruz. Çabuk buradan da bir tane dev yolluyoruz. Deve saldırsınlar. Savunmaları yıktık. Çok az kaldı. Sadece hava savunması kaldı. Hatta onu da yıkmak üzereyiz. Çok az bir şeyimiz kaldı. Tüm okçuları yolla. Hepsini defans yapacaklar. Çabuk ta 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 ta. Çabuk oraları alın. Hepsini almamız lazım. Belediye binası da dahil buna. Şu an paraların hepsini toplamamız lazım. Sonrasında da hemen kışla basacağız. Çok iyiyiz bu arada şu an. Aşırı iyi durumdayız. Adamın hiçbir savunması kalmadı. Yok ettik resmen. Köyü direkt aldık şu an. Klanı şeyini alırsak, klan kalesini alırlarsa zaten köy bitiyor. %100 müthiş dedi. 3 yıldızla bayağı bir kazancımız oldu şu an. Çok güzel. Hemen biz bir o zaman en son olarak arkadaşlar bir kışla basalım. Kışlayı şuraya götürdüm. Basalım artık kışlamıza. Basalım. Hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve takipte kalın.